İki nesne vardır ki onlar kalpte durduğu müddetçe insan ne kocar ne yorulur. Evveli Allah rızası için ettiğimizdir. Ya ne cihettedir o? Ol cihettir ki yolda insanların ayağına değer deyu bir taşı kaldırmaktır. Susamış deyu bir hayvana bir yudum su vermektir. Bir garibana, yolda kalmışa, bir yetime aş olmaktır, yatak olmaktır. O razı olur deyi kalkmaktır, ibadet etmektir, çalışmaktır. Zalime karşı elif gibi dimdik durmaktır. Hasılı her bir şeyi onun rızası için yapmaktır. Ol vakt gör, her ettiğin sana güç ve dahi zindelik olarak rücu edecektir. Ya diğer nesne nedir? İşte o da aşktır. Aşk öyle bir nesnedir ki her işi asan eder. Olmazı oldurur, doymazı doydurur. Var hiç, hiçi var eder. Erenler, bundan sebep her işi Allah rızası için ve dahi aşkıyla yapasız.